Anadolu'da nesli tükendiği sanılan leoparın, sise teslim ormanların bir yerinde hayatını sürdürdüğüne dair yabana atılamayacak söylentiler var. Bu söylentiler içimdeki ateşi alevlendirdi ve bir efsaneyi bulabilmek umuduyla yeşil cehenneme daldım.
Bak ya. Neredeyse benim elim kadar var.
Yeşilden cehennem olur mu demeyin. İnsanın hayal dünyasını zorlayan her şeyin cehennemi olur. Kedigillerin esrarengiz üyesi leopar bir gece hayvanıdır. Bugüne kadar dünyadaki hemcinsleri avlanırken bile doğru dürüst görülmemişken, ben nesli tükendiği sanılan Anadolu leoparının fotoğrafını çekmeyi umuyorum. Leoparı arayacağımı söylediğimde yıllarını bu konuya vermiş bir tanıdığım, bir hayalin peşinden koşacak kadar cesursan belki efsaneyi geri getirmek sana nasip olur dedi. Ben cesur olduğumu düşünüyorum ama nereden başlayacağımdan emin değilim. Leopar, Alp çayırlarından ormanlara, karlı dağlardan savanlara kadar her ortamda yaşayabilen bir canlıdır. Karnını doyurmak için kertenkeleden domuza kadar birçok hayvanı avlayabilir. Karnı tok olsa bile sadece öldürmek için avlanabilir. Günlerdir hem gökten hem dallardan yağıyor. Hem yorgun, hem aç, hem de ıslahım. Islak demek yanlış aslında. Yürüyen su çekmiş süngerler gibiyim.
Orman içinde bir ağacı üs olarak seçiyor, gerekli malzememi buraya çıkarıp yağmura karşı korunaklı hamamın içinde beklemeye başlıyorum. Ama doğru yöntem bu mu acaba? Sabaha doğru göğü örten dallardan geçebilen ay ışığı, koyu lacivert görünen ormanın derinliklerine ulaşamıyor. Çevremden gelen garip iniltiler, gecenin sessizliğinde bir baykuşun huğlamalarına karışıyor. Herkesin uyuduğu bu saatlerde, gölgeleri içinde gölge gibi saklanabilen canlıların nefes alıp verişini duymak için ormanın karanlığına doğru dikkat kesilmiş dinlemeye çalışıyorum. Sonunda Pars'ı aramak için en doğru adresin, bundan yıllar önce onunla göz göze geldiğim Musigli ormanları olduğuna karar veriyorum. Bu ormanda yıllar önce bir katırı parçalamış, bizlere de heyecanlı saatler yaşatmıştı. Aramaya Musigli ormanından başlayacağım. Leoparın ince uzun kuyruğundan dolayı rahmetli dedem ona kamçı kuyruk derdi. Leopar dermiş ki, ah şu kuyruğum olmasa, çakıl taşının arkasına saklanacağım. İşim kolay değil. Benim arama saham, insanoğlunun hala giremediği bakir ormanlardan biri. Söz konusu hayvansa nesli tükendiği sanılan dev bir kedi. Dedemden kalma bir deyim moralimi tazelememe yardımcı oldu. Böyle durumları anlatmak için göz korksa da el yapar derdi. Ben de gözüm korka korka Musigli ormanlarında Pars'ı aramaya başladım. İlk aramalarımdan sonuç alamayınca Pokut yaylasına dönerek leoparı görmüş olanlarla konuşmanın yararlı olacağını düşündüm.
Leopar dedi Mehmet Dede. Kamçı panter mi? Panter mi bu?
Ya yok.
Benekli ya, üstü çiçekli ya.
Ha, vaşak var bir tane.
Vaşak küçülük bir şeydi ya.
Vaşak o kedi gibi bir şey. Ağaçta dolaşır ya.
Kediden boyu, kediden boyu.
Zerdevan şey var.
Yok.
Biraz boyu.
Ulan bakmış bu ne?
O sütü de mi yiyor?
Kurt değil ha. Kurt katırı yiyemez ki. Ayı da şeyde. Bakmış ki böyle çiçekli yani şey benekli.
Benekli. Bu sene kar yağmadı ya. Geliyor olduğu yerden. Karın uzaktan dünyadan dünyadan geliyor.
Değil, bizde devamlı var usta, devamlı var bizde. Devamlı var ama seyrek var.
Ya dünya birbirine takılıyor.
Mesela tavşan var ama çok az. Ya kedi yok, kafana düşme ayak kalmış getirdi bana.
Ayak düşmüş bu.
Dedim bu şey ayağı değil. Hiç şeysi yok. Yani eklemi yok. Şey böyle. Yani şey gibi.
Yumuşak.
Ha. Kedi ayağı gibi. Ama epey böyle.
Kardeşin yok.
Onun en iyisini okumuş Dursun Ali, yaşamış.
Okur.
Arama sürem uzadıkça ekibim kalabalıklaşıyor. Hamağın yerini çadır, çadırın yerini çadırlar aldı.
Kafayı şu araya ver.
Yeni katılanlardan özellikle bir tanesi ilerleyen günlerde çok işime yaradı. Bir kış günü annesi avcılar tarafından öldürülen kurdum. Adını Dost koydum. Kime sorsak Pars'ı en iyi okumuş Dursun Ali amcanın bildiğini söylüyor. Dursun Ali amcayı yukarıki Amlakit yaylasında buldum. O günleri yeniden yaşıyor.
Kater'i önce nasıl boğdu Dursun amca? Kater ne yapıyordu yani?
Allah Allah, yanında değildi, ben ne yapıyordu?
Yok yok, Kater sen orada serbest mi bırakmıştın?
Gece bıraktım, bağlamadım. Bunda şey yaptım. Geldi, kurşun atamadım. Tüfeği düzeltiyorum, karanlıkta zifiri. Yüksek çamda şey koymuş, iskele koymuş. O yana gidiyor, bu yana gidiyor, bu yana gidiyor.
Gitti. Ben atmadım ben. Birkaç gün sonra kemik bile kalmadı. Hepsini yedi. Anladın mı?
Kemiğini dahi yedi.
Evet, tertemiz. Nallar, kemik şeyler de çıkardı. Bundan sonra İdris Delibaş vardı. Telikçe'de. Duymuş musun sen? Belki duymuşsun. Her neyse. Ondan sonra dedim, yazın geldik Mart'ta. Meşeye yükleme. Şimdi adama dedim ki, sen dedim biraz şey yap. Önde git, ben evi kilitleyeyim. Anahtarı bir yere koyacağım, saklayacağım. Görmesin diye. Tamam dedi, gitti. Sonra biliyorsun köprünün başı.
Hı hı.
Köprünün başına gittik. Karşıdan bir şeyler geçiyor. Daha fındık molları, şunlar bunlar hiçbir şey aslı yok. Her taraf böyle çalık, kuru. Yaprak açtı yok. O zaman korkuyor da sindi. Ben indim geldim yanına. Dedi ki ya karşıdan bir şeyler geçiyor dedi. Korktum dedi. Ama ne olduğunu fark edemiyorum dedi. Anladın? Tüfek de yok bizde. Elimizde nacak beski. Orada bir hafif böyle toprak kayırgan yer var. Bunun başına geldik, dedim dur bakayım dur. Şey yapayım, sin dedim, sindim. Bir tane geldi. Of. Abi. Kafa diken. Gördüm işte o zaman. Geldi. Bizi fark etti. Bu sekerin imanı biliyorsun o taraf.
Hı.
Evet. Oraya yukarı çıktı. Gitti. Katırı yiyen bu. Az daha durduk. Bir tane geldi yerden. Dişisi onun. Uzun, bacakları kısa. Anladın mı? Erkek yüksek. O geldi çok hassas. Ya biz buradan oraya kadar yoluz. Mesafemiz. Aşağıdan köprüyü geçti. Kokuyu aldı, ne yaptı bilmiyorum. Geriye, ileri gitmedi. Dişi.
Geldi tarafa doğru.
Geldi o tarafa, geriye döndü. Ya gri işte böyle karışık. Bozalak köpekler var ya. Onlar gibi. Keza Ayder'de Hoşaroğlu Hüseyin iki tane vurdu.
Ondan.
Evet ondan. Vurdu. Bir şey yok canım.
Acaba derilerini aldı mı?
Kim der ne uğraşsın. Git. Vurdu. Yani ki var. Burada tavşan da var ama seyrek var. O gezer şimdi keçinin olduğu yerde o vardır. Avcıdır o.
Keçilerin oğlaklarını, küçüklerini hep toplar. Rastlamışım. Yavrularla beraber yavrularını yalnız rastlamışım. Mişim, mişim, mişim epey.
Kaç yaşında oldun Dursun amca?
Ben
Hı hı.
daha 8 yaşındayım geçtim.
80'i ancak geçti.
Dağ keçilerinin ve domuzların büyük düşmanı Pars'tır. Peki Pars'ın en büyük düşmanı nedir? Karıncalar olduğunu söylesem şaka yaptığımı düşünürsünüz ama karıncalardır. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu ilk duyduğumda ben de bir hayli şaşırmıştım. Ancak doğduklarında tüysüz, hareketsiz birer et parçası olan leopar yavruları, annelerinin karnının dibinde bile karıncalara yem olabiliyorlarmış. Aramaya arkadaşlarımın da katıldığı bazı günler yaptıklarımız bana inandırıcı gelmiyor. Ormanın içerisindeki intikallerimiz genellikle gürültülü oluyor. Bu gürültüyü de daha ziyade ayılarla burun buruna gelmekten korktuğumuz için çıkarıyoruz. Seçtiğimiz bölgeler daha önce leoparın görüldüğünün söylendiği sahalar. Halimizi evcilik oynayan çocuklara ya da havaya bir taş atıp bir kuşun gelip taşa çarpmasını bekleyenlere benzetiyordum. Aramalarımız sürerken düşünecek çok zamanım oluyor. İçimi dünyadaki yerimizle ilgili şüpheler kaplıyor. İnsan sınırlı bir zaman dilimini yaşasa da, yaşanmış ve yaşanacak tüm zamanlarla ilgili bilgi sahibi olabiliyor ya da en azından yaşadığı çağları bildiği ve algıladığı ölçüde tarif edebiliyor. Bu ayrıcalığı yüzünden tüm canlılardan daha fazla sorun çıkararak ya da sorunları aşarak kendisiyle birlikte milyarlarca canlının kaderini etkileyebiliyor. Tüm diğer canlılar gibi insan da yeteneklerini duyusal seçimlerle geliştirdiğine göre bizleri diğer canlılardan ayıran herhalde mekan ve zamana bağlı kalmaksızın hayal kurabilme yeteneğimiz olmalı. Niye insan bu denli karmaşık olabilmiş ya da niye ilkel kalabilmiş? Bir köpeğin koku alma duyularına, bir kartalın gözüne, bir çıtanın hızına, bir bukalemunun bedensel değişikliğine, bir akbabanın uçma yeteneğine sahip olabilseydik, acaba teknolojimiz bu denli gelişir miydi?
Ciddi bir gelişme kaydedemeden sonbahar geldi. Bütün bir yaz bitmiş olmasına karşın ellerim boş kaldı. Umudumu canlı tutacak tek bir gelişme olmadan mevsimin ilk karları merkez kampıma yağmaya başladı. Yaylalardaki insanlar köylerine döndü. Ben biraz daha kalmak arzusundayım. Kış boyu Pokut'taki evde nöbet tutmaya başladık. Biliyordum ki Sibirya kaplanını Ruslar karda bıraktığı ayak izinden ancak kışın takip edebiliyorlardı. Şubat ayına gelirken içlerinde kızımın da olduğu 5 kişi Pokut'taki kampa yeni bir soluk taşıdı. İtiraf etmesem de bu işin bir pikniğe dönüştüğünü görüyordum. Bir gün yeniden organize oldum. Kalabalığı Pokut'taki evde bırakıp yanıma Zeynep Atabay'ı alarak yazın Pars'ın izlerini gördüğüm bölgeye gittim. Bir gece dolunay çıktı. O gece diğer günlerden daha uzun bir mesafe kat ettik. Pars da dolunaylı geceleri severmiş. O gece yarısına doğru hava bozuldu, kar yağmaya başladı. Kendimize sığınacak bir yer ararken, büyük çam ağaçlarının birinin altından yükselen korkutucu bir hırıltıyla ürperdik. Sabahı heyecanla bekledik. Sise ve yağan kara rağmen hava aydınlık görünüyordu. Gece sığınacak yer ararken seçtiğimiz ağaçların altına bizden önce sığınmış olan bir başka canlıyı rahatsız etmiş ve buradan kaçırmıştık.
Bak benim yumruğum kadar, yani hayvanın izi şu kadar. Yani şöyle bir ayak var.
Sabah olduğunda kaçan hayvanın izleri karşımızda duruyordu. Bana göre bu izler aradığımız vahşi kedinin ta kendisine aitti.
Kaplan çökmeleri burada.
Peki şimdi ne yapacaktım?
Arka.
Tek yapabildiğim hayvanın izlerini takip etmek oldu. Bu takip 2 gün daha sürdü. Bazen onun izleri bizimkinin üstüne geliyor, bizi ürkütüyordu. Leoparı görememiştik ama izlerine ulaşmıştık. İzlerin kare kare fotoğraflarını çektim ve bir hafta sonra İstanbul'a döndük. Orman Bakanlığı yetkilileri dahil ilgili herkese izlerin fotoğrafını verdim. Nisan başında tekrar araziye çıktık. Bu sefer havanda su dövmüyorduk ama elimizdeki teknik imkanlar görüntü almamıza engel oluyordu.
Önünde biraz daha ileride bir su yatağı olacak.
İçlerinde Belçikalı bir arkadaşımın da olduğu 13 kişiyle birlikte tekrar sahaya girdik.
Yerini muhafaza et, yönünü söyle. Arada bir yerde olabilir. Acayip sık bir çalı var önümüzde.
İlk temasımız birinci haftanın sonunda sağlandı.
Orayı fark etmiyoruz. Arada bir yerde olabilir.
Ancak bu temas görüntü alamayacağımız kadar hızlı gerçekleşti.
Kendine bir açı bul ve orayı bekle. Güneş batana kadar orada kalacak.
İkinci hafta her gün izini bulabiliyorduk. Bu başarımızdaki en büyük pay, gerçek bir kurt olan dosta aitti. Pars'ın dolaştığı sahadan emin olunca, dallarında bize bir barınak kuracak kadar yer verebilecek bir çam ağacı seçtik.
Bir yerde bir hata yapıyorsunuz. Sola, sola.
Biz uyurken yanımıza tırmanabilecek davetsiz misafirlere engel olmak için ağacın gövdesini saçla sardık. Artık yiyeceklerimiz ve biz geceleri emniyette sayılırdık. Leoparın izlerini sık gördüğümüz sahadan üzücü bir haber aldık. 60 yaşlarında bir kadın burada hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu.
Bir aksilik mi var?
Ömer'le birlikte bana doğru geliyorsunuz. Doğru mu duydum?
Bu arada Pars'la ilgili düşüncelerim iyice belirginleşmeye başladı.
Kaybolan kadın aynı yerde, yani hayvanın izlerinin dolaştığı yerde kadın da kaybolmuş. Millet arıyor, yok kaçtı, dağdan kaçtı. 60 yaşındaki kadın dağdan İspir'e kaçacak.
Ha, kimi de Erzurum'a kaçtı muhabbeti yapıyor. Erzurum'a kaçsa ne olacak, kaçmasa ne olacak?
Muhtemelen ben düşünüyorum ki bunlar eğer birkaç çiftse bu tarafı birisi sahiplenmiş, bu tarafı birisi. Yani onlar çünkü 30-40 kilo,
Hayvanlarla evet bayağı bir alanı kendi sahiplenir.
tabii 30-40 kilometre kareyi kendi av sahası kabul ediyor. Ve bak eskiden Pokut'u ne kadar domuzlar kazardı. Buralara kadar kazarlardı. Hani bir tane domuz kazmasına rastlıyor musun?
Yok, ben Edap'a geçtim. Yok, hiçbir şey yok.
Bu ne anlama geliyor? Yani domuzları bir şey o kadar hızlı temizliyor ki hayvanlar üreyemiyorlar yani. Domuz gibi bir hayvan kaç sefer yavruluyor, kaçar tane yavru yapıyor.
15. günü geride bırakırken hala hayvanı görüntüleyememiştik. Umutsuzluk raftaki yerini alınca ikmal için merkez kampımıza dönmeye karar verdik. Dönüş yolunda bir ara dost anlamsızca koşmaya, ormanla bizim aramızda zikzaklar çizmeye başladı. Ben dostun bu halini görüntülemek için küçük kameramı gayri ihtiyari çalıştırdım. Tam bu esnada dostun önündeki karı yeni erimiş toprak bir metre havaya fırladı. Olayı daha net görmek için kamerayı gözümden ayırmıştım ki gri, kirli, beyaz bir nesne önce kurda doğru bir hamle yaptı, ardından en yakındaki ağaca yöneldi. Ben kamerayı tekrar kaldırdım. Kaçan şey her neyse ilk ağaca tırmanmaya başladı. Dalların arasından çatırtılarla yükseldiğini görebiliyordum. Sonra başka bir ağaca atladı, sonra da ormanın derinliklerine. Bu yıllardır peşinde koştuğum Anadolu leoparının doğal çevresi içindeki ilk görüntüleriydi.
Anadolu'da leopar yaşıyordu. Efsane geri dönmüştü. Gözlemlerimiz sürerken dönemin Marmara Orman Bölge Müdürü haberi gazetelere duyurdu.
Nereye gidiyor İzzetcan?
Hiçbir koruma tedbirinin olmadığı sahayı artık herkes biliyor. Şimdi asıl mücadele başlıyor. Bu hayvanı korumak zorundayız. Bazı uzmanlar bu hayvanın Anadolu'ya ait bir tür mü olduğunu yoksa Kafkasya'dan mı geldiğini tartışmaya başladı. Anadolu'dan veya Kafkasya'dan. Benim için fark etmez. Leopar, leopardır. Kişisel merakımla onu yıllar sonra yeniden gördüm ve umutlandım. Dilerim ki bu çabam onların sonunu getirmez ve soylarını devam ettirecek fırsatı onlara verir.
Bizim şu anki mevcut imkanlarla bu hayvanı görüntülersek gerçek bir mucize olur yani.
Niye? Çekme.
Biz de senin adını fındık koyalım bari, he?
Fındık, fındık, fındık.
Ekmek verelim ekmek. Dur ben soracağım alıyorum.